Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biyolojik çeşitlilik hakkında soru çözüm gerçekleştireceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Ceyhun tablodaki ifadeleri doğru ve yanlış olma durumuna göre sınıflandıracaktır. Sınıflandıralım. Bir besin kaynağından sadece bir çeşit hayvan faydalanır. Hayır arkadaşlar, bir besin kaynağından birçok hayvan faydalanabilir. Bu yanlış olacaktır. Dinozorların bazı türleri hala yaşamaktadır. Hayır arkadaşlar, dinozorlar tükenmiş hayvan grubuna giriyor. Göl, akarsu ve deniz gibi alanlarda biyolojik çeşitlilik fazladır. Evet arkadaşlar, burada benim canlı sayım fazladır. Doğrudur yani. Kurbağaların yaşam alanları derelerdir. Sulak alanlarda kurbağalar yaşar arkadaşlar. Bu da doğrudur. O zaman benim cevabım Ceyhan olacaktır. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi dünyada nesli tükenmekte olan canlılardan birisidir? Bakın tükenmekte. Hala devam ediyor ama az kalmış demektir. Koyun arkadaşlar tükenmekte değildir. Tarla faresi tükenmekte değildir. Zebra da değildir. Ama Kafkasya leoparı arkadaşlar tükenmekte olan canlılardan birisidir. Üçüncü soruya bakalım. Bir bölgede yaşayan canlı türlerinin sayıca zenginliğine biyolojik çeşitlilik denir. Aşağıdakilerden hangisi biyolojik çeşitliliği tehlikeye koyan çevre sorunlarından birine yol açmaz demiş. Fosil yakıtların yaygınlaştırılması, fosil yakıtlar arkadaşlar yaygınlaşırsa asit yağmurlarına sebep olur. Asit yağmurları ise benim bitkilerime zarar verir ve biyoçeşitliliğimi azaltır. Evsel, endüstriyel atıkların sulara boşaltılması, sularım kirlenirse yine canlılarım olumsuz etkilenir. Ormancılıkta özellikle çam ve meşe türlerinin çoğaltılması, ben ormanımı korursam, ormanlık alanlarımı çoğaltırsam biyolojik çeşitliliğim benim ne yapar? Artar arkadaşlar. Bu yol açmaz. Aşırı zirai gübre kullanımı tarımda, tabii ki de bu da azaltır. Dörde bakalım. Günümüzde insan nüfusunun şehirleşmenin artması biyoçeşitliliği tehlike eden, tehdit eden faktörleri beraberinde getirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden çevre sorunlarından birisi değildir demiş. Güneş, rüzgar gibi doğa dostu enerji kaynaklarının yoğun kullanılması. Doğa dostu diyor arkadaşlar. Bu beni tehdit etmez, olumlu yönde etkiler. Fosil yakıtların kullanımı sonucu asit yağmurların oluşumu, yani olumsuz etkiler, ozon tabakasının delinmesi olumsuz, su kaynaklarının çeşitli yollarla kirlenmesi, çevre kirliliği olumsuz etkiler ama bu olumlu etkiler arkadaşlar. Gelelim beşinci sorumuza. Diyor ki bana, aşağıdaki grafikte bir bölgede gerçekleşen erozyon öncesinde ve sonrasında bulunan canlı türlerinin sayısı verilmiştir. Yorumlarından hangisini yapamaz demiş Furkan.
Erozyondan önce L canlısının, erozyondan sonra L canlısının yaşam alanı genişlemiş olabilir demiş arkadaşlar. Bakalım L canlısına baktığımızda erozyondan sonra artma yaşamış, evet genişlemiş olabilir. Erozyondan en çok zarar gören N bitkisidir demiş. Hayır arkadaşlar, erozyondan en çok zarar gören K bitkisidir. Çünkü tamamen bitmiş. Erozyon en çok K canlısı etkilenmiştir erozyondan. Bu doğrudur, zaten az önce söyledik. Erozyon bölgedeki biyolojik çeşitliliği azaltmıştır. Evet arkadaşlar, diğerlerinde de bir azalma meydana gelmiştir. Ama en çok N canlısı zarar görmemiştir. Yedinci sorumuza bakalım. Bir bölgede bitki örtüsü ne kadar zenginse biyolojik çeşitlilik de o kadar artar. Buna göre bir bölgede bitki örtüsünün fazla olması için hangi önlemlerden hangileri alınabilir demiş. Aşırı gübre, ilaç kullanımı azaltılmalı. Evet arkadaşlar. Sanayi ve evsel atıklar arıtılmalı. Evet. Nükleer atıklar özel kutularda depolanarak toprağın derinliklerine gömülmeli. Bunu da alabiliriz. Bu üç önlemi de arkadaşlar alabiliriz. Gelelim son sorumuza. Buna göre grafikle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Şimdi buraya baktığımızda X canlısı gitgide arkadaşlar ne olmuş? Azalmış. iki bin dört, iki bin on ve iki bin on beş yılına kadar gitgide bir azalma yaşamıştır. X canlısının yaşam alanı daraltılmıştır. Doğrudur, evet. X canlısı ile beslenen canlı sayısı artmıştır. Evet, çünkü e, beslenen canlı sayısı artarsa X canlısı ne olur arkadaşlar? Bir azalma meydana gelir. X canlısı bilinçsiz avlanma sonucu azalmıştır. Bu da doğrudur. Bilinçsiz avlanmayla sayısı azalabilir. X canlısının bulunduğu bölgede su ve besin miktarı artmıştır demiş. Yani bunu buradan çıkartamam çünkü zaten X canlısının ben azaldığını görüyorum. O yüzden bu yorum yapılamaz arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir.